Hepiniz merhaba arkadaşlar. Jailbreak 15. bölümden herkese hoş geldi arkadaşlar. Kanalıma aşağıdan abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Yine Jailbreak'te kaçtım arkadaşlar. Bugün de böyle video başladım arkadaşlar. Kaçarak başladım Jailbreak'te. Buradan buraya kuruyoruz. Ondan sonra alıp kaçıyoruz parayı. Bounty'miz 500. Yukarıda polis bekliyor. Zaten bu çok normal. Yandık o zaman. Yukarıda polis bekliyorsa yandık. Bu bir soygundur. Karakterimi bayağı değiştirdim arkadaşlar. Bu arada sezon 10'da ne zaman sezon 11'e geçecek Jailbreak onu merak ediyorum ben ya. En üst kata çıkıp o polisi indireceğiz ve dışarı kaçacağız. Benim için kolay olduğu için ne bileyim yani. Yalnız şu hoparlörümde bir sıkıntı var ama çözülemiyor ya. Allah Allah. Bu arkadaşın sıkıntısı ne acaba? Allahu Ekber. Aa, ölüyorum. Kafamızdan bir şey değişmeyecek değil mi? İyi tamam. Yalnız canım doldurayım arkadaşlar. Çok tehlikeli kuyumcu. Bildiğiniz kadar her sezon arttığı zaman arkadaşlar kuyumcu daha da zorlaştırıyor Badimo. Efsane zorlaştırıyor ya. Çok zor. Ama ben çünkü alışık olduğum için parkur eğitimim var arkadaşlar. Ben arada bir böyle Roblox'ta parkur oyunları giriyorum arkadaşlar. Öyle parkur yapıyorum. Geliştiriyorum kendimi. O yüzden bunların hiçbiri bana işlemez. Bana işlemez arkadaşlar. Yani garanti bana işlemez. Çünkü ben parkur eğitimim var işte. Şimdi en son katta arkadaşlar polis vardı. Onu hallediyoruz. Vuralım. O da aşağı atladı ya. Allah'ım bu mal mıdır ya? Hey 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 dostum. Tan kız. Tenko. İngilizce, İngilizce. İngilizce, İngilizce sevenler yoruma bekliyorum arkadaşlar. Yorumda yazsın. İngilizce ben seviyorum yazsın. Ben sevmiyorum. Niyesi yok arkadaşlar. Ben sevmiyorum işte. Buraya da böyle. O polis yine buraya geleceğinden eminim yani. Polis bizi bırakmıyor ki. Hoppa. Ay. Oy dibinde lazer varmış. Zaten gittikçe buranın lazerleri de güçlendirecek. Badimo ah badimo ah ah ah. Burayı da böyle yaptıktan sonra burayı da böyle yapak. Burayı da böyle, burayı da böyle. <clears throat> Şimdi Polis gelmediğine göre sıkıntısız şekilde soygunumuzu yapıyoruz. Son model Ferrari'mizden son hızla gidiyoruz. Şimdi yanardağa gidiyoruz arkadaşlar. Bu parayı bırakıyoruz. Şimdi şu grafikleri bir tık daha arttıralım arkadaşlar. Bir tık daha uzağa görelim. Video için bir tık daha arttırdım arkadaşlar grafikleri. Uzağa daha çok görelim. Rahat olsun video. Bu arada arkadaşlar kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. İstesem yani sonu yaparım, 10 yaparım, 10'a 10 yaparım. Yani benim için sıkıntı yok ya. Videoda donuyor diye dedim ben sadece. Size donabilir, donabilir. Aynen bakın. Çok kolay arkadaşlar. 5100 aldık. 5100 TL aldık. Çok iyi. Ultra Grate bakın. Oradan da 3000 aldık arkadaşlar. Paramız kaç TL? 388.000 TL. Bunu bugün 400.000 yaparız arkadaşlar. Siz de kanalıma abone olursanız belki yaparız arkadaşlar. Yalnız bu pervane niye yavaş dönmeye başladı? Al işte kasıyor, ben dedim size. Videodayken kasıyor işte. Sıkıntı var işte. Dur. Böyle yapsak, böyle yapsak, böyle. Lan oğlum. Heh. Tamam. Benim bu grafiklerden çektiğim ne ya? Cidden benim bu grafiklerden çektiğim neydir böyle? 12 GB RAM'li bilgisayar ve 4 GB ekran kartı ve hiçbir şey oyunlarda son grafik oynuyorum. Ama buraya gelince Roblox'ta fena kasıyor. Ölsene kardeşim, 2 saatte sıkıyorum sıkıyorum. Evet, şimdi bankaya gidiyoruz arkadaşlar. Bankada ne yapacağız diyerseniz bankaya soyacağız tabii. Ne yapılır bankada? Evet. Dünyanın en tehlikeli bankasını, korumalı bankasına geldik arkadaşlar. Gerçekten korkudan altıma sıçacağım şimdi. Şunu vuralım. Aa. Aa, orada ne yapıyorsun sen? Aa. Ana. Oo. Abi. Abi ben bir şey yapmadım bak. Arkadaşım arka taraftaydı. Yemin ederim ben bir şey yapmadım. Suçsuzum ben. Ellerimi havaya kaldırdım. Valla. Abi ben bir gerizekalı mal ya. Ben bir şey yapmadım abi. Ne yazdı? Korku. <laughs> Korktu çocuk, korkudan altına sıçtı. Zaten adamın yüzü beyaz. Beyaz olduğu için yakıştı çünkü arkadaşlar.
Şimdi bir daha inecek arkadaşlar. Bir daha inecek. Ben canım burada ne gördüm? Doberman. Gel bir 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 bir. Öl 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 öl. Sıksanım oğlum. Mal mal ben sıkıyorum. Allah Allah. Oynamayı bilmiyorsan çık ya. Uy. Dur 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 dur. Buna bir fake atak var arkadaşlar. Fake'i kabul etti. Nereye girdi o? Hangi sokaklara girdin koçum? 2 saattir. Mız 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 mız. Şimdi evet. Çok korkuyorum arkadaşlar. Cidden çok korkuyorum ya. Ne yapacağımı bilmiyorum aga. Öldürdüm malı. Neyse. Burada değil misin değil mi? Burada değilmiş tam. Çok iyi. O zaman buradadır. Kardeşim kalk git. Bak biz sana karışmıyoruz. Siz bize karışmayın. Ananız. Öldüm ya. O kadar bounty boşa mı gitti be? 3500 bounty kaldı ya. Aga be. Oyunun sesi size gelmiyor. Sadece benim sesim geliyor. Nedense neden. Oho, bu kadar polis geldiğini düşünsek bankaya biz bir de göt korkusuyla girmeyiz arkadaş. Bankaya bak. Anasını satayım. Oha abi ya. Abi vallahi özür dilerim. Vallahi yanlış yere girdim. Anne, ben buraya silah almak için girdim. O bir yere gitmedim ki. Ben buraya akıllılık yapıp buraya geldim arkadaşlar silah için. Şimdi lan oğlum sıkmasana. Allah Allah, duvarın içinde mi de sıkıyor ya? Bıraksana çocuğum. Beni bıraksana çocuğum. Çocuğum videodayım, beni bıraksana beni. <clears throat> Sanırsam bu mal tutuklandı. Allah rahmet eylesin. Tutuklanamamış. Havalara salam. Tartışmaya devam. Selamünaleyküm dostum. Come on. Hey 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 hey. Stop very much. Şimdi kuyumcu açılmış. Kuyumcu kuyumcu kuyumcu. Kuyumcuya gidiyoruz arkadaşlar. Yalnız şurada polis varmış ya yeni yapılan yerde. Yeni yapılan değil mi? 2009 1999 bin kuruşun yılında yapıldı arkadaşlar. Yapılan bir yer işte. Uy ne güzel vurdum ha. Gözüm kamıştı, gözüm kamıştı. Gözüm. Ah, ne oldu lan gözüme?
Ne oğlum, polis girmesin şuradan. Altıma yaparım vallahi. Yalnız daha yeni sordum, soyuyorum arkadaşlar. Ne ara geldiniz? Her neyse. Bırakın onları. Boş yere. Onlar ölecekler birazdan. Arkadaşlar nasıl ayakkabılarım? Ayakkabılarım nasıl? Dur bir dakika şuraya geçeyim. Hı. Şu ayakkabılarım nasıl? Konuşmayı unuttum. Ayakkabılarım hakikaten nasıl la? 50 52 Robux'um. Arkadaşlar durmadan benim, yemin ederim vallahi billahi da benim durmadan Robux'um durduk yere çokalıyor arkadaşlar Roblox'ta. Roblox'un yapımcısı beni seviyor mu yoksa? Bana durmadan Robux atıyor birisi ama kim atıyor? Belki benim arkadaşlarım birisi Discord'dan atanlar vardır. Doğru. Çünkü Roblox'ta grup kuranlar bana oradan atanlar da ne bileyim yani. Oradan atıyorsanız teşekkürler. Bakın hala atabilirsiniz videoda. Eğer izlediyseniz KPS Can adım ha. Değiştirmedim yani. Hiç merak etmeyin. Atabilirsiniz yani. O yönden sıkıntı yok. İstediğiniz kadar atın. Evet, yukarıda polis var. Çok normal. Thank you very much. Şimdi burada bu böyle geliyor ya. Bunun tek sıkıntısı şuradan geçip geç. Abi yuh. Geri zekalı mal aptal ya. Ya yemin ederim bu adamlar tokatlık al ben senin ben gelmişini geçmişini ha. Ya. Albert oraya giriyorsa boku yedik ama koyayım. Relax edin diyor. İngilizce bilmiyorum. Bunu o yüzden okuyamıyorum. Ben arkadaşlar dedim ayakkabım bu işte. 50 52 Robux'um vardı. 51'de 52 yükseldi. 2 oldu çünkü. Bir tane daha eklendi. Kim yükseltiyor bu Robux'umu ya? Ne güzel. Bedava Robux. Çekmeye bile gerek yok. Robux sadece güncelleme geldi. <clears throat> Böyle uçuyoruz. Buradan böyle frenliyoruz. Böyle gidiyoruz. Göbek atıyoruz. Hadi göbek ata. Hepimiz. Ne duruyoruz? Dur. Dancı. Evet. Dans. Şimdi Albert'i ölmeye gidiyoruz. Albert'in ağzına var ya. Edeceğiz şimdi ha. Ben gidiyorum ya. Albert bütün şeyin içine etti ya. Bir soygun bile ne yaptırmıyor ya. Bankaya gidip gerizekalı aptal Albert orada geziyordur belki.
Allah'ım dursana. Allah'ım malı ya. Lan zaten gerizekalı mısın? Zaten öleceğim. Zıplamana gerek yok, zaten öleceğim. Bu beni tutuklarsa var ya hayalime. Vallahi bu beni tutuklarsa hayalime. Heh, banka açıldı. Nasıl bir mutluluk bendeki. Albert gelirse onun kafasına bam bamlayacağım la. Banlayacağım onu la. Kesin yani banlayabilirim. Banlayabilirim. Bounty'm 250 TL. Albert'e bak. Allah'ım. Sen bana yardım et. Albert'e bak. Çok bounty'leri yakalıyor. İki kişiyi birden yakaladı Albert. Yani beni tutuklayan kuyumcu da. Oho. Bunlar o zaman biz boku yedik ya. Biz oynayamayacağız. Video çekemeyeceğiz. Biz başka server'a gidelim bence de. Şimdi gelenler olsa banlayacağız kafasını arkadaşlar. Haritaya bakıyorum şu anda. Haritadan başka bir yere odaklanamıyorum. Çünkü çok korkuyorum. O yüzden olmasın. Bir dakika. Şimdi korkudan altıma sıçacağım. Polis girdi bankaya. Bankaya polis girdi. Allah'ım sen bana yardım et. Allah. Bildiğim bütün şey. Ben bunu öldürseydim bana yeterdi zaten. 250 bounty'm vardı zaten, ne bok yedin ki? Mal gerizekalı aptal. Keşke bankaya girmeseydim ya. Bankaya girmeseydim. Direkt lazerlerden ölseydim. İki kişi birden gelinir mi? Bir de en kolay yerlerden orası. Keşke öldürebilseydi. Aa! Polisin ne işi var orada? Lan yürü git. Polisi gördüm, sesim değişti. Allah Allah. Of of. Niye böyle beni tutukluyorsunuz? Ne istiyorsunuz ya? Bırakın para kasayım. 400 bin yapmam lazım paramı. Video kaç dakika olmuş? Al işte 15 dakikalık video işte. Şimdi bankaya gidiyoruz, şaka şaka. Bankayı soymayacağız arkadaşlar bundan sonra. Bankada eğer zor yer varsa, Albert'in geçemeyeceği yerse geçerim. Bankaya gireyim yani zor yerse.
Burada gereksiz ailem var. <laughs> Şu kapıyı kapatsak aslında çok zevkli lan. Şuradan kaçsak daha iyi olur bence de. Evet. Eğilelim. Çok sessiz olmamız lazım. Ve ben bağırıyorum videodayken. Şimdi hiç kimse bizi görmemesi lazım. Çünkü buradan kaçıyoruz. Kaçtık. Roadstar arabamızı çıkartıyoruz. Sesler en iyi bölümü. Neyse. Yok bir şey arkadaşlar. Yok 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 yok. Kesinlikle bir şey yok. Kesin yani. Lol mu? Çok komik niye dedin ya? X'e. Albert'e diyordur. Her neyse. Buradan silahlar aldıktan sonra gidip Albert'in kafasına sıkacağız. Burnum kaşındı. Lan niye kaçıyorsun? Niye geliyorsun? Ben onu anlamadım gitti ya. Abi dursana mı yerinde? Ya beni gördü gerizekalı oynuyor ya. Durmuyor yerinde ya. Evet. 400 bin yapacağız paramızı hazırsanız. <clears throat> Bence de bu girişte yapamayacağız. Siz 400 bini unutun arkadaşlar. Video kapanıyor, bay bay. Şaka şaka. Bu arada aşağıdan kanalıma abone olun. Albert. Neredesin Albert? Albert. Saklanıyor musun yoksa? Burada mısın? Burada mısın? Albert. Burada kırmızı mavi bir şey gözüküyor. Mavi bir şey gözüküyor. Albert benden mi kaçıyorsun az? Lol mu? Lan bu bana mı? Beni ne ara gördü? Oy. Yakalanmış bir kişi. Ama Albert nerede geziyor? Albert nerede geziyor? Şimdi o peti peti yaparsak belki sıkıntı çözülür. Hı hı. Orada. Oha Albert'e bak. O ne lan? Dalga geçiyor. Abi Albert %100 hileli ya. Vallahi Albert hileli. Yemin ederim billahi de hileli ya. Albert'i gördünüz mü arkadaşlar? Nasıl hareket etti? Oradan bir uçtu var ya. Siz de gördünüz kayıtlarda. Keşke geri yapabilseydim de video geriye sarsam. Siz de görürsünüz. Gördünüzdür inşallah. Video geriye sarın arkadaşlar YouTube'da. Görürsünüz yani.
Öğretmenim böyle canlı ders var mı? Abi arkandan kart alabilir miyim ya? Nereye gidiyorsun abi ya? Lan. Mal ya, yumruk atmaya çalışıyor. Ay! Ödüm patladı. <laughs> Öldü öldü. Albert geldi, Albert geldi. What the fuck? Hey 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 hey. Albert değilmiş lan bu. Albert değil arkadaşlar bu. Korkmayın. İndireyim. Olamaz, bende de o silah var. Lan bu kızın oyunda ne işi var? Kızlar da mı oynuyor oyunda? İyi, bedavadan uçak kaldı bize. Ya, uçak uçak uçak. Paramı yok. Gerek yok. Vallahi gerek yok. Banka açılmış. Eğer banka zor yerse girerim. Albert'in yapamayacağı yerse girerim vallahi. Zor mu? İnşallah zordur. Albert direkt geliyor çünkü. Albert nefes saldırmıyor ki. Nefes vermiyor hiç. Ha, o yüzden çık. Sıkıntı. Abi çıksana. Albert gelecek. Karakterim takıldı orada. Aa, trene girerim daha iyi ya bundan. En azından beni banka soyuyorlar bilsin mallar. Neyse. Şimdi şeye gidiyoruz arkadaşlar. Şu treni soyacağız. O mal mal hareket ediyor ya karakterimiz. Koş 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 koş. Kanka mı? Lan Albert Türk müymüş? Ya ben niye chat açmışım, bunların yazısını okuyorum bu saçma saçma. Dur yazacağım, Albert Türk müsün? Albert Türk müsün? Albert Türk müsün yazdım arkadaşlar. Bakalım Albert'ten ne haber gelecek. Polis var. Yemin ederim polis var. Abi burada da mı? Abi bir izin ver de parayı alaydım. Lan oğlum burada da mı? Parayı alaydım be. Polis var diye alamadım. Of be. Albert ne diyorsun? Ufik kim ya? Ufik kim? Allah'ını severseniz Ufik kim ya? Kafayı yedirttirecekler bana. Ufik hemen arkadaşlık isteği attı ya. Hemen boş verin ya Albert'i. Albert kendi kendine mal mal konuşuyor arkadaşlar.
Evet, 389.000 TL'm var arkadaşlar. Şimdi kasinoya gideceğiz. Aynen kasinoya gideceğiz arkadaşlar. Yapacak başka bir şey mi var? Kasinoya gidiyoruz işte. Daha ne istiyorsunuz? Uhu. Herhalde arkadaşlar bu benim YouTube kanalımda en uzun video oldu arkadaşlar. Yani Roblox bölümlerde işte en uzun video oldu. 15. bölümdü aynen. 10, 14 geldi zaten. 15. bölüm işte. Arada bir böyle çekelim işte. Zaten bu mikrofonu da değiştireceğim. Ne? Bak Albert bir şey yazmış bana. Albert Türk müsün? Oco neyi tam u. Tam mı yazdı acaba? Yani tam u biliyorum, takım olmak demektir. Neyse. Boş verin Albert. Albert takılsın kendi kendine. Aha ha ha, orada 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 orada. 49 kodu arkadaşlar. 49 12. 49 12 ödüm patlattım bu arada dram. 49 12. Kod 49 12. 49 1 yok. 49 12. Dram gel. Dram gelmesin. Dram gel. Şaka şaka gelsin hadi. Dram gelmesin ya. Asansörde ben gittim önce. Gelmesin bana ne bana ne. <clears throat> Allah'ım 2 saatte bunlarla mal mal uğraşıyor ya. Lan hackleme yer buradaysa. Ha. Abi bütün yerleri hackledik. Sonlar kaldı. Burasıdır. Kesin burası. Çünkü başka yer mi var arkadaşlar? Sonuna kadar hackledik. Haçkladık. Hackledik diyor. Haç yazıyor ama hackli, okunuşu işte hack diyor. Konuşmayı unutmuşum video çekmeyi ya. Hadi. Lan asansörü aşağıdan ne yapıyorsunuz? Büyü mü yapıyorsunuz? Sağdan soldan üstten alttan mı yapıyorsunuz? Lan ben Grunt'a basıyorum. Onlar TROF'a basıyor. Ufik. Kafayı mı yedin? 4 levelsin. Nasıl oynamayı bilmezsin? 300 bin param var. Lan oğlum süre bitecek gerizekalı. Lan çocuklar bizden önce gidecek. Şimdi paralar bitiyor. Allah Allah. Buraların hepsi benim olacak.
Çık lan. Ufik de geldi hemen. Vur. Ufik'e vur. Ufik'e vur. Canı azalsın. Zaten orayı yapamaz ki. Dur Ufik, ben yapayım buraya. Sen kim noobsun ya, yapamazsın. Lan oğlum sen nereden biliyorsun burayı yapmayı? Ben biliyorum gerçi. Biliyorsan yap bakalım. Yaparsan helal olsun. Aynen, helal olsun. Önce buraya uçuyoruz. Buraya da alıyoruz. Buraya da alıyoruz arkadaşlar. Siz de alana kadar, soygunu yapana kadar aşağıdan kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Buradan 8000 parayı aldıktan sonra arkadaşlar paramız belki 400.000 olabilir. Aynen. Son 1 dakika. 1.59 dakika. Hadi bakalım göstertelim gücümüzü. 1.59 dakika. Şimdi arkadaşlar bu parayı teslim edeceğiz ve tamamlanacak. Allah. Fırla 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 fırla. Ufuk benden önce gitti. Tabii benim bu yükseltmişim ya paramı arkadaşlar. Geç olabilir. Olamaz. Albert geldi. Onunu ho. Abi Albert gelmesin lütfen. Bak. Şansım olmasın. Lütfen. Albert gelmesin abi. Tear off, tear off, tear off. Tear off, tear off. Lan. Altıma yapacağım şimdi Albert'in yüzünden. Olamaz. Tear off olmasın. İyi tamam, kurtulduk. Vallahi kurtulduk. Fena yırttık arkadaşlar. Yırttık etti. Of of. Kurtulduk arkadaşlar. Kurtulduk. Aynen. Albert, Albert öldür öldür. Allah fena geliyor vallahi. Vallahi fena geliyor. Undrella kardeşim. İndir Albert'i, Albert'i indir. İndir Albert'i. Düşünce uçak ne yapacaksın ha? Ne yapacaksın birader? Geri zekalı birader. Oynamayı biliyorsun. Çık kardeşim şuradan. <clears throat> Şimdi arkadaşlar bu parayı teslim ediyoruz. Yanardağ'a teslim edeceğiz. Evet. Tekerle kullanıyorum arabayı. Arabayı tekerle kullanıyorum. Elle kullanmıyorum. Bacakla kullanıyorum. Neyse. Elime vurmuyorum yani. Bir tek elden kullanıyorum. Öyle de güzel. Şemşettin. Arabaya bin. Arabaya Şemşettin. Hasta olma Şemşettin. Şimdi arkadaşlar parayı teslim ettik ve paramız 397 bin 8 bin oldu arkadaşlar. 1000 TL de buradan aldık. 398 bin TL'miz var totalde.
Son bir 2000 TL'lik 2000 TL bile olmaz. Ha. 2000 TL bir soygun yaparsak arkadaşlar. Aa, burada burada. Eğer 1500'lük soygun yaparsak olursa 1500'lük soygun oluyor oluyor. Oluyor. Artık arkadaşlar paramızı 400 bin yapıyoruz arkadaşlar. Siz de kanalın başlarına abone olmayı unutmayın. 400 bin TL'miz orada arkadaşlar. Bakın artık. 400 bin TL'miz var. 3750 bounty'miz var arkadaşlar. Yani Albert tutuklarsa Albert zengin olur. Zaten Albert'e 1.5 milyon milyarı var arkadaşlar. Yani milyon. Trilyon demedik. Yani trilyon olsa çıldırırım ya. Burada video 5 dakikadan durduruyorum arkadaşlar. Ben bir su içip geliyorum. Evet arkadaşlar. Suyumu içtim. Geldim. Aşağıdan kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Videonun sonuna geldik. Herkese bay bay. Hoşça kal. Kendinize iyi bakın.